Nogayca nasihatler.
Köp kıymatlı tınglavcılarımız, bu haftaki aytuşumuzun konusu Allah bolmay yaşav zindan. Yaşavdın yaksılığı imanman. İmansız yaşav tap bir zindan. İman bolmay karavuş kara. Körgönümdün barısı yaman. Kökke karasam yıldız basıma tüsüyek. Yerge karasam yer yarılıp ketiyek. Er yanım yer senkildev. Maraz, talanuv. Aldıma karasam ükkon mezar. Artıma karasam meni bekleytagan acel. Özüme karasam etpen süyek. Turgan yerinde dağılıp ketiyek. Bilgen, bilgenine pişman. Bilgenlerim akılga ziyan. Dünya kozmozda bir uşpak. Aydagan körünmeydi. Kuşu kayerden? Kökte tayanmay bir yerge. Tıgırıp ketedi. Dizgini kayerde? Kaydan kelgenmen men? Kayaka ketemen? Nege keldim? Kummen men? Bunaldım, sastım. Ne etiyek ben bilmeymen. Aytkanım bolmaydı. Tilegenim kelmeydi. Karavım uzun, kolum kıska. Mendey bolgan netsin? Derdine kimdi derman etsin? İman kıravıydı yüreğimge, şavk toldu her yagım. Aklım, fikrim, dünyam, közüm. Allah var, şüphe yok. Nege merak kalayım ben? Barı istin sahibi ol. Ne etse arı öter ol. Yaman körgönüm em yaksı. Ya basında ya sonunda. Barı zat, her yağı yaksı. Şu yol yoldan ketken tren, yoldan çıkıp keter mi? Yolu var, aydaganı var. Yıldızlar em sonday. Barı kuyaşlar, aylar, küçlü Rab'ın kolunda. Er birevi özü yolunda. Kuruk toprak üstünde minler yaşav tizilgen. Ösümlükler, ölenler, türlük türlük terekler. Hoşça bolup bezengen. Üstü süytüp yaksı bolgan, astı kalır mı eş yaman? Kısta kuru süyek bolgan barı terek yanlandı. Şürüp ketken togumlar. Ölmeyi kayta şıktı ösüp. Er togumga bergen yan. Yer aslında meni öz özümge taslar mı?
Yerdin astı, üstten yaksı. Cennet bar işinde saklı. Ne korkayım ben kabırdan? Toprakta barı iyilik saklı. Özönüp yaratkan Allah meni. Akıl bergen, fikir bergen, yürek bergen, süygü bergen, köz bergen, kol bergen, avuz bergen, til bergen. Er birevine bir bir baha bolgan dünya yaksı. Közümdü aşavuysam, körgenlerim arıv. Avzumdu aşavuysam, tilimdegi yaksı. Almaga karasam yegim keledi. Balama karasam süygüm keledi. Kuslardın sesi kulağımda, balamdın bası bavrımda. Türlü türlü name kılgan yeldin kucağında terek yaksı. Kaç tal sozulgan terekten, uçları meyve tolgan. Kaysısını alsan dep alatagан sasıp kalgan. Bolganlarga akıl hayran. Men kaygılıman, Allah küçli. Menim kaygımın sonu yok Allah'ın küşüne. Men yarlıman, ol bay. Menim yarlığıma son yok, onun baylığında. Hiçbir şey bolmagan kayerge barar? Kümdün esigine sıyar? Yalbarganım ol, tayanganım ol, tilegenim ol, tilengenim ol. Meramatınga son yok onun. Yaksılıktın özü ol. Savlıkman kalınsın.
Nogayca nasihatler.